Eslem. Alya nerede ya? Alya gözükmüyor. Gel gel önce bak buralara bakalım ya. Bir koltukların arkalarına bak. Dur, sepete mi bakıyorsun? Sepette yok mu? Yastıkların arkası. Bu Alya her yerde saklanıyor ya. Ee burada da yok. Eslem koltuğun arkasına bak.
Bahçede de yattı.
Eslem koltuğun arkasına bakalım, koş. O iki koltuk var ya. Gel gel gel. Ya burada da yok. Bu kız nerede ya?
Bahçede yattı.
Dolaba mı bakalım? Gel gel gel. Gel gel mutfak dolaplarına bakalım. Koş koş koş. Aç dolapları. Eslem gel burada. Buraya bakalım mı? Yok mu? Eslem nerede abla? Gel gel gel. Koş. Bu kız nerede ya? Alya nereye saklandın ya? Ben çok merak ediyorum seni. Eslem Alya yok ya. Aa, yerde havuz var. Bir altına bak. Ay burada da mı yok ya?
Ben iyiden gittim.
Eslem.
Ben orada kaldım.
Eslem buldum. Dolabın içine bakalım. Dolabın içine. Alya! <laughs> Bulduk seni. Sen dolaba mı saklandın Alya?
Evet.
Çok korktuk biz. Biz seni bulamadık biliyor musun? Bücür cadı. Yakalandı. <laughs> Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.